Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Her deprem tahmini tutan Frank Hoogerbeets'ten şok uyarı, o tarihler arasında sekiz nokta üç şiddetinde deprem olabilir. Sosyal medyada deprem başlığıyla adı sıkça duyulan Hollandalı Frank Hoogerbeets, yeni tahminleriyle tekrar gündeme geldi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük depremi üç gün öncesinden bilen ve bir anda dünya gündemine oturan Frank Hoogerbeets, şiddetli bir deprem beklediğini aktardı. Uzay geometrisi yöntemiyle Merkür, Venüs, Jüpiter ve Ay'ın tek bir sıra haline geldiğini belirten Hoogerbeets, son günlerde büyük bir deprem olmadığını ama ileride olabileceğini yazdı. altı Şubat depremlerinin ardından fazlasıyla popüler hale gelen Hollandalı gökbilimci Frank Hoogerbeets bir kez daha gündemde. Hoogerbeets'in YouTube kanalındaki tahminleri Rusya'dan İran'a birçok ülkede haberleştirildi. Hoogerbeets, Mart ayının ilk haftasının olağanüstü kritik olduğunu ileri sürüp sekiz büyüklüğüne ulaşabilecek bir deprem beklediğini söylemişti. iki Mart ile yedi Mart arasında gezegen geometrisindeki hassas kümelenmenin yeryüzünde çok büyük bir sismik aktiviteye yol açacağını savunan Hoogerbeets, mega deprem için Kamçatka Yarımadası ve Kuril Adaları'ndan Filipinler ve Endonezya'ya kadar binlerce kilometrelik bir alanı işaret etti, ancak beklenen depremler olmadı. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Hoogerbeets'ten yeni tahminler geldi. YouTube kanalında paylaştığı görüntülerde Afrika, Paskalya Adaları, Hindistan ve Akdeniz'de Türkiye'ye yakın bir mesafede deprem bekleyen şarlatan, yine gezegenlerin ve ayın hareketlerini işaret etti. Uzay geometrisi yöntemiyle Merkür, Venüs, Jüpiter ve Ay'ın tek bir sıra haline geldiğini belirten Hoogerbeets, son günlerde büyük bir deprem olmadığını, dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu bölgelerde şiddetli bir deprem beklediğini aktardı. Ünlü ismin dünkü paylaşımı ise şok etkisi yaptı. Hoogerbeets, bir M sekiz nokta üç veya daha büyük deprem en son on altı Eylül iki bin on beşte meydana geldi. Bir dahaki sefere karşılaştırılabilir gezegen geometrisi yaklaşık olarak Ağustos'tan Kasım iki bin yirmi üçe kadardır, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.